Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün geçtiğimiz günlerde özellikle borsa performansıyla birçok yerli yatırımcımızı hayal kırıklığına uğratan Borsa İstanbul'un benim açımdan neden yatırım yapılmaya değmeyen bir borsa olduğunu, Borsa İstanbul yatırımcılarının neden buraya yatırım yapmak yerine Amerika'nın en büyük 500 hissesini içinde barındıran S&P 500 endeks fonuna yatırım yapmasının mantıklı olduğunu ve kendi tecrübelerimden de yola çıkarak tamamen objektif bir şekilde ülkemizin borsasının neden yatırım yapmaya pek fazla elverişli olmadığını ve uzun vade getirilerini baz aldığımızda Amerikan borsası gibi birazcık daha güçlü ekonomilerin borsalarının neden Borsa İstanbul'dan hep daha yüksek getiriler sunacağı üzerine yorumlarımı paylaşacağım. Her zaman söylediğim gibi eğer Yeni Para'da sizin için hazırladığım videolar hoşunuza gidiyorsa, eğer öğreneceğiniz bilgilerle bana bir teşekkür etmek isterseniz lütfen videolarımı beğenip yorumlarınızı da videonun altında bana yollamayı unutmayın. Kanala son dönemde gösterdiğiniz ilgi için ayrıca çok teşekkür eder. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar öncelikle benim kişisel olarak Borsa İstanbul'a yatırım yapmama nedenlerim ülkemle olan ilişkim veya ülkemin gelecekteki ekonomisine inancımın düşük olması veya ülkeme yatırım yapacağıma başka ülkelere yatırım yapayım gibi motivasyonlar değil. Ben tamamen objektif ve yatırımcı gözüyle aynı zamanda makroekonomik kriterlere bakarak Borsa İstanbul benim gibi birçok ortalama yatırımcıyı kaçırabilecek birçok farklı nedene sahip ve bunlardan en önemlisi de ülkemizdeki maalesef son yıllarda gözlemlediğimiz makroekonomik istikrarsızlık. Makroekonomik istikrarsızlık deyince de aklımıza iki tane önemli konu öne çıkıyor. Bunlardan bir tanesi ülkemizin özellikle son 5-6 yıllık süreçteki yüksek enflasyonla savaşması ve bu yüksek enflasyonun yanı sıra kötü yönetilen bir faiz politikası nedeniyle ülkemizin para birimi olan Türk lirasının son yıllardaki çok yüksek bir şekilde değer kaybetmesi. Yüksek enflasyonu olan borsalarda şirketlerin gelirleri birazcık suni olarak geçtiğimiz senenin alım gücüne oranla diyelim ki 100 liranın bu seneki alım gücü önümüzdeki seneye oranla biraz daha az olduğu için şirketler tamamen suni bir gelir artışı açıkladığı için de borsamızdaki şirketlerin yüksek değerlemeleri ve son yıllarda gözlemlediğimiz bu hızlı fiyat artışları aslında tamamen yüksek enflasyon nedeniyle şirketlerin gösterdiği yüksek gelirler ve bu gelirlerin de suni olmasıdır. Bunun dışında özellikle parasının alım gücünü korumak isteyebilecek olan ve mantıklı bir şekilde hareket eden birçok yatırımcı Türk lirasına yatırım yaptığı zaman liranın son dönemlerde çok keskin bir şekilde değer kaybetmesi nedeniyle de liranın sadece değerini koruyabilmesi için borsa fiyatlarının katlaya katlaya artması gerekirken maalesef dolar bazlı borsamıza baktığımızda alım gücümüzün pek de fazla artmadığını görebiliyoruz. Bunun en önemli kanıtlarından birini de ben size sorayım. Bundan 5 sene önceki asgari ücretle neler alabiliyorduk ve günümüzdeki asgari ücretle neler alabiliyoruz? Ve asgari ücret miktarı 5 seneye oranla kağıt üzerinde daha yüksek bir rakam olmasına rağmen alım gücündeki düşüşü de maalesef hepiniz görebiliyorsunuz. O yüzden benim kişisel olarak Borsa İstanbul'dan önce Türkiye ekonomisine günümüzde yatırım yapmama nedenlerimden birincisi ülkemizdeki makroekonomik istikrarsızlıktır. Borsa İstanbul'a yatırım yapmama nedenlerimden ikincisi ülkemizde son dönemlerde yaşanan politik ve jeopolitik risklerdir.
Politik ve jeopolitik riskleri de iki ayrı başlıkta incelersek bunlardan birincisi hükümetin izlediği yurt içi politikaları, ikincisi de ülkemizin konumu dolayısıyla oluşan jeopolitik gerilimlerdir. Yurt içi politikalarına baktığımızda ülkemizin Avrupa gibi, Amerika gibi daha batı kültürlerinden gelen ülkelerin stabil ve yatırımcıyı çekebilecek o öngörülebilir iş ortamını sağlayamaması ve yabancı şirketlerin ve yabancı yatırımcıların tarafından çekici bir borsa ve ekonomi olarak tanımlanamaması maalesef beni Türk borsasından kaçıran etkenlerden biri. Özellikle 2013 yılındaki Gezi Parkı protestolarında BIST 100'ün hızlı bir şekilde çakılması, Rahip Brunson olayında BIST 100'ün hızlı bir şekilde çakılması ve geçtiğimiz son bir haftalık dönemde Saraçhane olayları ve protestolar nedeniyle borsamızın oldukça duygusal ve olaylardan etkilenerek yüksek bir şekilde değer kaybetmesi maalesef Borsa İstanbul'un ve ülkemizin ekonomisinin yurt içi politikaları ve siyasi gelişmelerden ne kadar çok etkilendiğini ve bu nedenle de ben ve birçok yabancı yatırımcı Borsa İstanbul'u stabil bir yatırım aracı olarak maalesef değerlendirmemekte. Bunun dışında son dönemlere baktığımızda özellikle ülkemizin güneydoğusundaki siyasi ve politik gerginlik ve bunun dışında Rusya ve Ukrayna savaşı gibi ülkemizin dört bir yanında yaşanan birçok farklı olayda birçok yatırımcıyı birazcık daha düşük riskli ve stabil ekonomilere yatırım yapmaya itiyor. Benim gibi birçok yabancı yatırımcının Borsa İstanbul'a yatırım yapmama nedenlerinden bir tanesi de ülkemizin borsasının hacminin çok büyük olmaması, yatırımcı profilinin çok duygusal ve çevresindeki günlük olaylardan etkilenerek borsada işlem yapması ve bunun sonucunda da ülkemizin borsasının oynaklığının, yani volatilite dediğimiz metriğinin çok yüksek olması ve ani fiyat dalgalanmalarıdır. Arkadaşlar, ülkemizde maalesef yatırım yaparken birçok yurttaşımızın oldukça duygusal olması, borsa ve yatırımcılık gibi konularda çok büyük bir olgunluğa erişmemiş olması ve borsaya kısa vadede çok hızlı bir şekilde para kazanılabilecek bir kumarhane olarak bakması nedeniyle ülkemizde yapılan yatırımların çoğu uzun vade değil kısa vade odaklı yapılmaktadır ve çevremizde günlük olarak yaşanabilen herhangi bir politik bir gerilim veya makroekonomik gelişmelerde borsamızdaki birçok yatırımcıyı duruma göre kaçırmakta, duruma göre de kendi içine alabilmektedir ki bu da yüksek bir şekilde fiyatların artmasını ve kısa vadelerde aynı şekilde fiyatların da düşmesini sağladığı için stabil getiri arayan ve güvenilir liman arayan birçok yatırımcı için borsamızın bu yüksek oynaklığı yabancı yatırımcıları ve benim gibi birazcık daha stabil getiri seven birçok yatırımcıyı maalesef kendine çekememektedir. Borsa İstanbul'a yatırım yapmama nedenlerimden bir tanesi de ülkemizin ekonomik olarak baktığımızda dışa bağımlı olması ve çok fazla ülkece üretim yapmadığımız için de bu dışa bağımlılıktan ve kur farkının gittikçe volatilitesinin yükselmesinden dolayı da ülkemiz şirketlerinin yabancı ekonomilerdeki şirketlere göre daha iyi performans gösterememesidir. Bunun dışında Türkiye borsasındaki bazı fiyatların enflasyondan arındırılmış şekilde, yani alım gücü paritesine baktığımız zaman reel anlamda ülkemizdeki şirketlerin hisselerinin gerçekten fiyatlarının yükselmesi yabancı yatırımcıların yaptığı bu yüksek sermaye yatırımlarına da bağlı olduğu için Ve bu yatırımcılar da bu politik ve jeopolitik gerginliklerin yaşandığı dönemlerde ülkemizin şirketlerine yatırım yapmaması nedeniyle de açıkçası çok fazla yatırım için mantıklı bir yer gibi görünmüyor. Bunun dışında özellikle ülkemize son yıllarda Arap Yarımadası'ndan ve Orta Doğu'dan ithal etmeye başladığımız kurumsal yönetim ve şeffaflık sorunları, yani yönetim katında birazcık daha yolsuzlukların yaşanması, şirketlerin şeffaf olmayarak bazı raporlarını gizlemesi, regulatory dediğimiz bu düzenleyici kurumların görevlerini çok iyi bir şekilde yerine getirmemesi de birçok yatırımcının yarın öbür gün borsada ne olur, benim bütün param yok olabilir mi veya yatırım yaptığım şirketin raporladığı sayılar, bilançoları ve kazançları gerçekten de onların söz verdiği gibi mi değil mi gibi birçok farklı soru işaretini getirdiği için özellikle Amerikan borsası gibi, Avrupa borsaları gibi birazcık daha oturaklı borsalara alışmış yatırımcılar için açıkçası Türk borsasını çekici olmayan bir yer olarak kılan başka bir neden daha oluyor. Ayrıca ülkemizde yatırımcı tipi olarak biz birazcık daha aslında yatırım riski almayı sevsek de alım gücümüz ve ekonomik durumumuzun çok fazla riskli yatırım yapmaya elverişli olmaması ve Türkiye borsasında da birazcık daha sektörel dağılımın gelişmiş ülkelerin borsalarına göre kısıtlı olması da ülkemizdeki bu az çeşitlendirme sunan borsanın aslında birçok yatırımcı profiline uymadığını gösteriyor. Çünkü BIST 100'de işlem gören şirketlerin tamamına baktığınızda bütün borsanın 3 tane ana sektöre dağıldığını görebilirsiniz. Bunlardan bir tanesi enerji, bir tanesi finans ve bir diğeri de sanayi sektörü. Eğer siz bir yatırımcı olarak bu 3 sektör dışında başka yatırımlara da mesela teknoloji hisselerine veya gıda şirketlerine yatırım yapmak istiyorsanız ülkemizin BIST 100 endeksinin dağılımı maalesef bu şirketleri çok fazla içine çekemediği için ve ülkece de bu alanlarda çok fazla üretim yapamadığımız için de bu tür hisselere ve bu tür sektörlere birazcık daha ulaşmak isteyen yatırımcılar için Borsa İstanbul'un bize sunduğu çeşitlilik maalesef her yatırımcının ihtiyacını karşılayamamaktadır. Bunun dışında ülkemizin içinden çıkan birçok şirketi dünya borsalarında işlem gören başka büyük şirketlerle kıyasladığımız zaman maalesef bir küreselleşememe sorunu, birazcık daha lokal yani yerel marketlere takılı kalmış birçok farklı şirketin borsamızda olduğunu görürüz. Ve bu küreselleşmenin ve büyük isimlerin de borsamızdaki eksikliği hem yabancı yatırımcının gelmemesine hem de ülkemizde işlem gören birçok şirketin Türk lirasıyla sürekli alım satım yaptığı için de ülkemiz ekonomisindeki bütün gelişmelerden çok fazla etkileneceğini ve bu ekonomik sorunları aşabilecek kadar yüksek getirilerde sunamayabileceğini gösteriyor. Benim ve birçok yabancı yatırımcının Borsa İstanbul'a yatırım yapmama nedenlerinden sonuncusu da ülkemizin borsasının biz yatırımcılara yaşattığı likidite ve erişilebilirlik sorunlarıdır. Likidite ve erişilebilirlik sorunu derken de şundan bahsediyorum. Ülkemizin borsasının hacmi çok büyük olmadığı için bazı durumlarda daha küçük ve spekülatif, hacmi çok küçük olan hisselere yatırım yapan yatırımcılar şirketlerin performansları kötüye gittiği zaman veya iyiye gittiği zaman şirketlerin hisselerini alamama veya satamama gibi durumlara karşılaşabiliyorlar. Ki Amerikan borsasında böyle bir durum görmenizin imkanı yok. Çünkü genellikle orada milyonlarca yatırımcı aynı anda binlerce işlem yaptığı için sizin herhangi bir fiyattan bir şirketi satıp alabilmeniz oldukça kolaydır ve bu işlem anında gerçekleşebilirken maalesef ülkemizde bu likidite sorunu olduğu için birçok fazla yatırımcının anlık çok fazla büyük işlem yapmaması nedeniyle de Borsalarda alınan ve satılan hisseler çoğu yatırımcının belli fiyatlardan bu hisseleri elinden çıkaramama veya belli fiyatlardan bu hisseleri satın alamama gibi sorunlarla karşılaşmasına da neden olabiliyor. Şimdi biliyorum bu saydığım nedenler yüzünden büyük ihtimalle yorum kısmında birçok yatırımcı benim Borsa İstanbul'da çok fazla para kazanmış arkadaşım var, benim tanıdığım insanlar yıllık bu kadar yüzde getiri sunuyor ama Amerikan borsası yıllık sadece şu kadar getiri sunuyor gibi birçok yorum yapabilir. O yüzden şunu da açıklamak istiyorum. Arkadaşlar, ülkemizin borsasının getirilerine baktığınız zaman buna Türk lirası bazlı bakarsanız, Türkiye'de yaşanan yüksek enflasyona endekslediğiniz zaman ve liranın alım gücünü sabit olarak tuttuğunuz zaman ve dolar gibi birazcık daha stabil ve dünya üzerinde kullanılan bir para birimine endekslediğiniz zaman Türkiye'mizin borsasının son yıllarda aslında hiç de göründüğü gibi o %100'ler, %200'ler kadar seviyesinde gerçek seviyede büyümediğini görürsünüz. Daha önceki bir örnekte de bahsetmiştik. Arkadaşlar, bundan 5 sene önce eğer 10.000 liranız varsa liranın değer kaybetmesi ve ülkemizdeki çılgın enflasyon nedeniyle 5 yıl önceki 10.000 lira belki günümüzdeki 100.000 lira olduğu için sizin 5 yıl önce yatırım yaptığınız ve 10.000 liraya satın aldığınız bir şirketin hissesinin bugün 100.000 liralık bir değere ulaşması aslında size reel olarak para kazandırmıyor. Sadece alım gücünüzü korumuş oluyor. O yüzden de yorumlarda benimle savaşmadan önce veya Borsa İstanbul'a bir düşmanmışım gibi bakmadan önce tamamen objektif bir şekilde benim demin de saydığım nedenleri gözden siz de geçirin ve gerçekten ülkemizin borsasına birazcık da duygusal nedenlerden yatırım yapmak yerine yatırımcı olarak kendimizi ve ailelerimizi düşünmek zorunda olduğumuz için bunun yerine yatırım yapabileceğimiz farklı araçlara yönelmeye başlamanızı diliyorum. Özellikle de son dönemde yaşadığımız bu keskin borsa düşüşüne baktığımız zaman belki bazı izleyenlerim ama şimdi alım için çok iyi bir fırsat, şimdi çok düşük değerde işlem gördüğü için önümüzdeki 2 haftalık süreçte ben elimde bir hisse tutarsam bunu belki 2 katına katlayabilirim gibi birazcık kumar bazlı düşünen yatırımcı arkadaşlarım olabilir. Ancak borsada hiçbir zaman şansa ihtiyacınız olmaması gerektiğini ve şans faktörü devreye giren bir şekilde yatırım yaptığınız zaman da bu aktivitenin aslında yatırım değil bir kumar olduğunu da unutmayın. Çünkü çevrenizde iddia oynayarak da, kumar oynayarak da, blackjack oynayarak da çok fazla para kazanan insanlar olabilir. Ama siz elinizde avucunuzda zorla biriktirdiğiniz parayı çocuklarınızın rızkından kısıp oturup borsaya ve bazı şirketlere yatırım yapıyorsanız ne aldığınızı gerçekten çok iyi bilmeden sırf adını duyduğunuz insanlar çok hızlı bir şekilde spekülasyonla para kazandı bir iki kere diye lütfen bu paranızı güvenilmeyen hisselere ve güvenilmeyen yatırımlara harcamayın. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer bunun gibi videolarımı kanalda daha fazla görmek istiyorsanız lütfen aşağı benimle yorumlarınızı bırakın ve videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun dışında da her zaman söylediğim gibi benimle iletişime geçmek isterseniz aşağıdaki mail adresinden de bana daima yazabilirsiniz. Elimden geldiğince hepinize geri dönüş yapmaya çalışacağım. İzlediğiniz için ve ilginiz için tekrar çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka video ile tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.